Bir fabrikada kalın ve ince olmak üzere iki çeşit inşaat demiri üretilmektedir. Aşağıda bu demir çeşitlerinin birer tanesinin kilogram cinsinden kütleleri verilmiştir. Üretilen bu demirler kütleleri toplamları eşit ve her birinde sadece aynı çeşit demirler bulunacak şekilde paketlenmektedir. 18 ton yük alabilen bir tıra bu paketlerden en çok 10 tanesi yüklenebilmektedir. Buna göre ince demir bulunan bir paketteki demir sayısı ile kalın demir bulunan bir paketteki demir sayısı arasındaki fark kaçtır? Şimdi arkadaşlar bir kalın demirimiz 35 kilogram, bir ince demirimiz 25 kilogram. Şimdi biz bunları çoğaltarak pakete koyuyoruz. Mesela kalın demirler 35 kilogram bir tanesi. 35 artı 35 artı 35 artı şeklinde pakete yerleştiriyoruz. Bizim kalın demirlerden oluşan bir paketimiz oluyor. Aynı şekilde ince demirlerde 25 kilo, 25 artı 25 artı 25 artı 25 artı nokta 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 bu şekilde 25 25 giderek ne yapıyoruz? İnce demirlerden oluşan paketimizi yapıyoruz. Şimdi kalın demirlerin paketi 35'in bir katı. İnce demirlerin paketi de 25'in katı. Soruda bakın can alıcı nokta şu. Üretilen bu demirler kütleleri toplamları eşit ve her birinde sadece aynı çeşit demirler bulunacak şekilde paketlenmektedir. Paketledik. Her birinde aynı çeşit var zaten. Bakın birbirine karıştırmadık. Ve diyor ki kütleleri toplamları eşit. Neyin kütleleri toplamı eşit oluyor? Paketin içerisindeki. Yani paketler toplamı eşit oluyor arkadaşlar. Yani 35'in toplamıyla 35'in katları ve 25'in katları birbirine eşit oluyor. Eşit olan bu değerde nedir? Bu sayıların ortak katları olabilir. Şimdi biz 25 ile 35'in ortak katlarını bulmak için şöyle bir işlem yapıyoruz tabii ki. Ortak bir şekilde asal sayıya böldüğümüzde 5'e bölebiliriz. Burası 5, burası 7 olur. 5 ile 7'nin de ortak böleni kalmadı. İşlemimiz hemen bitti. Şimdi şurayı çarptığımızda biz en küçük ortak katı elde ederiz. Yani 35'lerin toplamı, yani bu 35'ler, 25'ler kaçta bir araya gelebilir, kaçta eşitlenebilir? O değeri buluyoruz ilk olarak. Şimdi burada ne var? 5 çarpı 5, 5 çarpı 5, bir tane de 7'miz var. Burası da 5 kere 5 25 yapar. 25 çarpı 7'den 175 kilogram yapar. Yani arkadaşlar bu paketlerden birinin alabileceği en küçük değer 175 kilo. Tabii 175'in katları da olabilir. O yüzden 175K yazalım.
Yani 175, 175 arttırabiliriz. Peki nereye kadar arttırabiliriz? Şimdi burada da bir sınırımız var aslında. 18 ton yük alabilen bir tıra bu paketlerden en çok 10 tanesi yüklenebilmektedir. Yani yük 10 tanesi yüklenebiliyor. O zaman 18 ton nedir? 1 ton 1000 kilo olduğu için 18 ton 18.000 kilogram yapar. Bu tıra bu paketlerden, yani şu paketlerin bir tanesinden 10 tane koyabildiğimize göre bizim burada sınırımız 1800 kilogram arkadaşlar. Yani bu paketin bir tanesi, yani 175'in katı dediğimiz paketin bir tanesi 1800 kilogramı geçmemeli. Peki 175'in o zaman biz 175 175 ilerlediğimizde 1800'ü geçmeyecek şekilde en fazla bunun kaç katını alabiliriz? 10 katını alabiliriz arkadaşlar. Çünkü 175 çarpı 10 ne yapar? 1750 kilogram yapar ki bu da kimden küçüktür? 1800 kilogramdan, yani bizim sınırımızdan küçüktür. Dolayısıyla bu paketlerin her birini biz 1750 1750 kilogram alabiliyoruz. Peki içindeki demir sayılarını nasıl bulacağız? 1750'yi tabii 35 ile 25'i ayrı ayrı bölebiliriz ama bu bizim için zaman kaybı olur. Burada hemen şu yöntemi kullanıyoruz arkadaşlar. Bizim bir kere 175'te bunları eşitleyebilmemiz için, yani 175 değerlerini verebilmemiz için şu sağ tarafı bir sileyim. Bakın. Yani bunlara 175, 175 yapmak için vereceğimiz değerler zaten çaprazlamasına burada var. EKOK bulurken bu bilgi de bize burada veriliyor arkadaşlar. 25'ten 7 tane alırsak, 35'likten de 5 tane alırsak bunları 175'te eşitleyebiliyormuşuz. Yani buradaki 175'in içerisinde 35 5 kere var. Bu 5 demirden oluşuyor. Buradaki 175 kilogramın içerisinde de 25 7 kere var. Buradaki 5 ve 7 sayılarını işte arkadaşlar şuradan elde ediyoruz. Buradaki 5 demir ve 7 demir 175 kilogram için. Ama biz bunu 175 değil ne aldık? 10 katı olan 1750 kilogram aldık. Dolayısıyla demir sayıları da buradaki 5 ve 7'nin 10 katı, yani 50 ve 70 demir olacaktır. Soruda da bize ince demir bulunan bir paketteki demir sayısı ile kalın demir bulunan bir paketteki demir sayısı arasındaki fark sorulmuştu. 50 ile 70'in farkı da arkadaşlar 20'dir. Dolayısıyla cevabımız 20.